Projemizi WebStorm'da açtık. Burada tüm dosyalara ve klasörlere tek tek bakmayacağız. Sadece bizi ilgilendiren bölümlere bakacağız. Angular JSON dosyasıyla başlayalım. Burada bizim işimize yarayacak kısım Styles ve Scripts bölümü. Projemize sonradan dahil edeceğimiz paketlerin C S S ve J S dosyalarını burada tanımlayacağız. Geçiyorum bunu. S R C'nin altındaki App klasörü. Burada modülleri, komponentleri, servisleri, pipe'ları, modelleri bu klasörün altında oluşturacağız. App modül dosyasına geçelim. Bu modül Angular'ın ana modül dosyası. Projede kullanacağımız komponentleri, modülleri bu bölümlerde tanımlayacağız. Komponentleri ayrı bir videoda işleyeceğimiz için şimdi anlatmıyorum. Geçelim Assets klasörü. Fotoğraflar, ikonlar, fontlar gibi dosyaları da bu klasörün altında tutacağız. Şimdilik bakmamız gereken başka yer yok gibi. Bir sonraki bölüme geçelim. Komponentlerden devam edeceğiz.